Arkadaşlar merhaba. Bugün şöyle pembiş pembiş Tunus işi bir patik yaptım. Tam böyle çeyizlik, tüllü, incili, püfür püfür. Önü içinde şöyle incili bir fiyonk uydurdum. Bakın. Şimdi bunu nasıl uydurduğumu size anlatmaya çalışacağım. Ben patikte kullanacağım için patiklik yün kullanıyorum. Bir de kalın bir tığa ihtiyacımız olacak. Ben 2 numara kullanıyorum. Çok da önemli değil. Elinizde ne varsa. İncilerimizi daha önceden ipliğimizi geçiriyoruz şu şekilde. Ve hemen 6 zincir çekerek başlıyoruz. Evet, sıkıladık ve 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 zincir çektikten sonra birinci zincirden şöyle birleştirip küçük bir halka yapıyoruz. Tekrar 6 zincir çekiyoruz. Şimdi tığımda bir ilmeğim var. Yanındaki zincirden bir ilmek daha alıyorum. Yanındakinden bir ilmek daha. Yanındakinden bir ilmek daha. 4 oldu. 5. zincirden de bir ilmek alıyorum. Ve son zincirimizden toplamda 6 tane ilmeğim oldu zincirim tığımda. Bir ilmek de halkamızın ortasından alıyoruz. 7 ilmeğimiz oldu. Şimdi bunları ikişer ikişer geriye doğru topluyoruz. Başa gelince arkadaşlar burada 2 zincir çekip şu ilk ilmeğin şurası var ya, böyle kenarından şöyle bir sık iğne yapıyoruz. Hemen 5 tane incimizi alıyoruz. İncilerimizi dizmeye başlıyoruz. Şöyle birinciyi alalım. Tığımızı arkaya attık. Şu birinci ilmeğimizi görüyorsunuz. Şuradan tığımızı sokuyoruz. Şöyle ipliğimizi öne alalım. İnciyi şöyle tutun. İçinden geçiriyoruz. İkinci inciyi alalım. Tekrar içinden geçirdik. Üçüncü incimizi alalım. Şöyle geçirdik. Dördüncü.
Son incimizi de son ilmeğimizden şöyle geçirip tekrar 6 tane ilmeğimiz var. 5 tane incimizi dizdik. 7. ilmeğimizi de halkamızın içinden alıyoruz. İkişer ikişer ilmeklerimizi topluyoruz. Evet. Burada hemen 2 zincir çekiyoruz. Tekrar şu ilmeğin yanından girip bir tane pırpır yapıyoruz. Hemen 5 incimizi daha alalım. Şöyle. Bakın şöyle ilmeğimi buradan geçiriyorum. 1 2 3 4 ve 5. 6 tane ilmeğim var. 7.'yi zincirimin içinden alıyorum. İkişer ikişer geriye doğru toplayarak geliyorum. Şöyle bu başta her zaman iki zincir çekip şöyle pırpırımızı yapıyoruz. Tekrar 5 tane incimizi alalım. Hemen bunları da aynı şekilde 1 2 3 4 ve 5. Evet. Bir ilmek de halkanın içinden alıyoruz. İkişer ikişer geriye doğru topluyoruz.
Şimdi burada iki zincirimizi çekelim. Pırpırımızı yapalım. Şimdi bu sırada inci koymayacağız arkadaşlar. Tığımda bir ilmeğim var. 2, yanındakini alıyorum. 3, yanındakini alıyorum. 4, yanındakini alıyorum. 5. Birinciyi tek, diğerlerini ikişer ikişer geriye doğru toplayarak geliyorum. Pırpırımı yapıyorum. Bir tane ilmek tığım da var. İkinciyi alıyorum. 3, bu sefer 4. Yani şurada 6 ilmeğim vardı. Bu sırada 5, bu sırada 4 yaptık. Her defasında birer eksilterek birinciyi tek, diğerlerini ikişer ikişer çekerek geliyorum. 2 zincir çekip pırpırımı yapıyorum. Şimdi 1, 2, 3, 4, diğerlerini de topluyoruz. Şurada bir ilmeğim var. 5. Şuradaki 6. ilmeğim 6. Bir de halkamın içinden alıyorum. 7. İkişer ikişer toplayarak tekrar geliyorum. Hemen iki zincir çekip pırpırımızı yapalım. Şöyle bir üçgenimiz oluştu. Şimdi tekrar incilerimize geçiyoruz. 5 tane incimizi aldık. Aynı işlem arkadaşlar. İncilerimizi 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane. Bir de halkanın içinden alıyoruz. İkişer ikişer geriye doğru topluyoruz. İki sıra daha şimdi inci yapacağız. Hemen burada iki zincir çekip pırpırımızı yapalım.
Ve incilerimizi yerleştirmeye başlıyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ortadan bir ilmek alıyoruz. İkişer ikişer geriye doğru geliyoruz. İki zincir çekip pırpırımızı yapalım. Hemen 5 inci daha alıyoruz. Son kez arkadaşlar. 1, 2, evet, 3. Elinizi çok sıkmamanızı tavsiye ediyorum. Çok sıkı yapınca zorlanıyor yapmak. Oldukça gevşek yapmaya çalışın. Evet. İncilerimizi tamamladık. Tekrar ortadan bir ilmek alıyoruz. 7 ilmeğimizi ikişer ikişer geriye doğru topluyoruz. Evet. Fiyonkumuzun bir tarafını tamamladık. Şu başta bir de en sonda iki zincir çekip pırpır yapmıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın göstereyim. Şu kenarları var ya, şu boşluklar. Buradan şu ilmeklerin şurasından, yani şuradan değil de şu kenarından batarak şu kaydırma yöntemiyle aşağıya doğru gideceğiz. En son halkamızın içine toplayıp şöyle sıkılıyoruz. Fiyonkumuzun bir tarafı tamamlandı. Aynı işlemi karşı tarafa yapacağız. Tekrar 6 zincir çekiyoruz.
Ve her zincirden bir ilmek çıkararak devam ediyoruz. 5, 6, bir ilmek de halkamızın içinden ve ikişer ikişer geriye doğru geliyoruz. 2 zincir çekip pırpırımızı yapıyoruz. 5 tane incimizi yerleştirmeye başlıyoruz. Yani bunu ben patik için yaptım ama bebek kıyafetlerinizde, battaniyelerinizde, her türlü örgü süslemelerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Evet, şimdi burada tekrar 2 zincir çekiyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Şurada yaptığımız işlemi şimdi burada da 3 sıra inci yapacağız. Arada boşluğunu yapacağız. Tekrar 3 sıra inci yapıp fiyonkumuzu tamamlayacağız. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Burada tekrar diğer taraftaki gibi ilmeğin arkasından alarak şöyle tutalım, kolay olsun. Aşağı doğru geldim. Bir de halkamızın ortasından şöyle sıkılıyoruz. Bir de zincir çekelim. Evet. Şöyle bir fiyonkumuz oldu. Ortasına inci veya inci görünümlü düğme dikebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.